Aha. Ah. Gel gel. Dum. Dum. Gay oldu.
Sen bana az önce gay mi dedin? Sonda görüşeceğiz.
Allah. Ay, vapur. Hayır. Bileceğim abi. Baldi geri dönsün. Baldi'yi geri döndür lan. Geri döndür lan Baldi'yi.
Bitireceğim zannettiniz değil mi? Bitireceğim zannettiniz. Yok, bu değil.
Selamun
Ya ağzına tüküreyim ya. Oraya girecektim ya.
Yok.
Allah! Allah! Ya senin ağzına tüküreyim ya.
Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Granny! <laughs> Oh!
Adam arabayla otuz saniye vurdu. Hadi.
Uf Allah'ım. Ne oldu lan? Oğlum zorda kaçtım ben bundan. Arabadan kaçtık. Bir de bundan Night, Nightmare'da arabadan kaçmak. <laughs> Arkadaşlar.
Nightmare. Nightmare'da kaçtı ya zaten.
Arabadan.
Tamam, Nightmare'da arabadan kaçtı.
Ne zaman kaçtım lan ben?
Ya şu Extreme Nightmare deme artık ya.
He pardon. <laughs> Arkadaşlar o zaman videomuzu bitirelim. Ee, ekranın sağında solunda video çıkmadı. Siz kanalıma girip videolarımızı izleyebilirsiniz. Berat'ın
Ben geliyorum.
Berat'ın Berat'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Sen bitir videoyu.
Onu yeni video beş milyon tane video attı. Onları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Kırılıyormuş lan. Bunu da unuttuydum ben. Cetrin dede, Cetrin baba. Cetrin dede, Cetrin baba. Korkmaz anılar Türk milleti. Korduları sen savaştırdın falan filan derken geldik bile.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gel lan buraya ayı. Ayı gel lan buraya. Gidersin böyle manyağın Allah. Öp ipi öyle görsün. Anne. Çı st av pıtı pıtı pış pıtı pış pıtı pış pıtı av pıtı pıtı pış pıtı pış pıtı pış pıtı. Neyse. Abi. Ah, Poppy Playtime Chapter <clears throat> dörtte ben bir şey öğrendim. Sıkıldım ya. Partlı falan ge- Ya oğlum basılı tutuyorum. Ne yapmaya çalışıyor bu gobella? Hani ben sana gene kahve çayını veririm kardeş. Sen hiç merak etme. Kardeş. Bak bana vurma sakın, senin sümüğünü çıkaracağım. Allahu Ekber. Duy götümüz başımız kırıldı. Vallahi böceğim bu savaştığımız yer. Koş la koş la koş la koş la. Tut la şunu hadi koş koş koş. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Gel lan buraya Gober. Buraya gel lan. Yasin vel Kur'anil hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzila abâhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fî a'nâqihim ala Allah. Bu böyle çok kötü vuracak şimdi bak. Bunu böyle. İzâ câ nasrullâhi vel feth ve ra'ayte nâse yedhulûne fî dînillâhi fevcen fesebbih bihamdi rabbike vesta'. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Bak bu gobel gene gelecek şimdi bu. <clears throat> İnek. Ay. Bak görüyor musunuz mu? Sen hala nasıl yaşamayı beceriyorsun amcasının oğlu seni. Ver bak lan, ver lan onu. Bak burada acı çektiriyoruz ama.
Özür dilerim. Kendi... Ay! Hayır, dokunmak istemiyorum Allah'ım. Lan gitme. Aa! Çok kötü. Tamam, şimdi rahatladım işte. Ben her türlü gelmesinin yolunu bulurum oğlum. Unutmayın, yorumlara da yazın ki devamı gelse hadi Allah'a emanet. Ki. Atıyor musun? Şöyle attım. Anneciğim. Dede, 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 dede. Bu ne lan? Oğlum her şey var bu oyunda. Dede vurma dedeciğim, canım dedeciğim, amcacım, amcacım, dayıcım.
Selamun aleyküm.
Anneciğim. Bunu al, bunu al, bunu. Allah'ım.
Selamun aleyküm.
Ya oğlum nasıl biliyorsunuz benim burada olduğumu?
Selamun aleyküm.
Ne? Vallahi oğlum ben çok akıllıyımmışım. Bu ne lan? Big Lock. Dayı bu eşya bulma yeri yapmışlar ya. Her şey aynı gene ya. Eşya bulmak için bak aynı işte bir şeyler yapmışlar adamlar ya. Ya sen niye burada?
Selamun aleyküm.
Anneciğim! Ya senin tip Allah'ım sen ya. Bak elektroşok al. Ay!
Selamun aleyküm.
Hani yoktun lan sen? Elim ayağım.
G G Gitti. Ya git.
Selamun aleyküm.
Ya gitmemiş. Gitmemiş. Bak geldi, görüyor musun?
Selamun aleyküm.
Sen <clears throat> bir dakika. Beş günümüz var. Kaçıncı gündeyim ben? Öldü! Öldü geber! Sersemledi Sersemliyormuş ya.
Selamun aleyküm.
Sersemliyormuş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Diken girdi bana, değil mi? Son gündeyim. Ne tükürdüğümün çocuğu. Senin ben dikenine tüküreyim. Senin ben dikenine tüküreyim. Senin ben dikenine tüküreyim. Sen niye oraya dikeni koyarsın? Gel.
Selamun aleyküm.
Vay oğlum be. Vay Allahümme salli. İlk defa oh bak. Türkiye'de ilk. Yorumlara sümüklü peçete yazanın ilk, ilk yazanın yorumunu sabitleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ondan sonra Grandpa'yı alacağım. Onlarla bitireceğim. Arkadaşlar Grand Legacy'nin de son, sonuna gelelim. G. Vuramaz ki. Vuram. Vura, vuruyor zannettim. Aa, Robert.
Selamun aleyküm.
Dedeciğim. Dedeciğim. Dede senin lan. Selamun aleyküm. Elektrik elektrik. Al sen. Ben burada bak kestim bunu böyle.
Selamun aleyküm.
Bunlar ne yapıyorlar? Deli misiniz lan siz? <clears throat> O ne lan? Neşter mi denedik? Dede sen niye böyle bir insansın ya? Boğazımızı kesecek bir yer. Her yerimizi kesecek. O zaman videonun sonuna gelelim. Yeah. Şu elektrik... Ben şunu kestim değil mi? Bir daha kabloyu kesersin modum.
Selamun aleyküm.
Yanından geçmemen mi gerekiyor senin? Sadece sersem biliyor musun?
Selamun aleyküm.
Öcü! Az önce beni yakalayamıyordun göbek. Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun kanka, iyi misin? Ana fotoğrafı bunu koymayayım mı ben şimdi? Dur sen. Adam masanın üstünde keyif yapıyor. Bir tane fok yakalarsın sen orada beni ha? Orada yat tamam mı? Hadi Allah'a emanet. Kaçtım. Vallahi billahi kaçtım. Heh! Sen malsın değil mi? Oradan kurtuldun sonunda. <clears throat> Arkadaşlar kaçtık oradan. Yes bebeğim. Oğlum var ya diken ya diken miken bize koymaz kardeş. Artık o zaman videomuzu bitirelim. otuz altı dakikada kaçış kaçışımızı yaptık. Ee, o zaman videomuzu bitirelim. Dedeyi bulak biz. Ay dedeciğim sen uyuma, ağzına vururum senin şoku ha. Bir daha burada uyuma. Ver bakayım security'yi, hadi Allah'a emanet.
Selamun aleyküm.
Patron! Dede de öldü. Dede de öldü. Dede de öldü. Dede bir şey yok.
Ha böyle olurum işte seni. Mal. Granny.
Selamun aleyküm.
Ya. Dede. Dede. Ya dede çekil ya. Çekilmemek için her şeyi yapıyor ya. Başaramadık. Çok güzel bir şey olmuyor mu? Anlatamam. Neyse şimdi onu bunu boş verelim. Bizim gene devam edelim abicim. Bir gobelek Geldim. Geçmiş olsun, geçmiş olsun sen sen olurum. Bakabilir miyiz? Oğlum P U B G'deki şey gibi, silah gibi lan. Çok güzel ha. Hadi be! Susturucu cülücü. Bu kadar eğlenceli bir bölüm yok dünyada. yirmi yedi dakikada oyunu bitirdik. yüz otuz sekiz, yetmiş yedi, beş yüz otuz sekiz.
Selamun aleyküm.
Evet oğlum yetmiş.
Selamun aleyküm.
Geldim abi, selamünaleyküm. Geçmeyeceğim, ne yapacağım? Geçmeyeceğim. Dur bakayım ne oluyor.
Selamun aleyküm.
Tren geldi.
Selamun aleyküm.
Allah!
Uf Allah. Yes. Oyunu bitirdim. Ben kırk altı dakika.
Yine yol göründü gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü. Martılar göç etti, turnalar süzüldü. Yine yol göründü gurbete.
All seven notebooks. I always come back.
English or Spanish.